İlkay Gündoğan için uzun süredir bir Galatasaray gündemi var. Ancak Fenerbahçe Başkanı Ali Koç da, Manchester City'den ayrılması gündemde olan Alman milli takımının eski kaptanının peşinden gidiyor. Hatta iddialara göre Galatasaray'ın Mertens'in maaşını teklif ettiği İlkay'a istediği on milyon euroyu vermeyi taahhüt etti. R E I J N D E R S ve G O N Z A L E S gelince Fichajes'in haberine göre, Manchester City'nin orta sahası yeni transferlerle donatıldı. Son iki transfer döneminde Reijnders ve Nico Gonzalez'in gelmesi ve Omar Marmoush'un saha içinde yer değiştirmesi sonrasında İlkay Gündoğan'a yol göründü. İlkay için ayrılık sorun değil. İngiliz basınına göre yeni transferler sayesinde Pep Guardiola için İlkay'ın ayrılığı artık bir sorun değil. Pep'in her zaman ayrılmak isteyen oyunculara kolaylık sağladığı da bilinen bir gerçek. İlkay karar verdiği anda itiraz olmayacak. Galatasaray All Star kuracak. Galatasaray ise, Avrupa kupalarında en iyi rekabeti sağlayacak bir All Star kadrosu kurmaya kararlı. Victor Osimhen'in kararı beklenirken bile, çabalar diğer mevkilere odaklanmış durumda. İlkay Gündoğan, orta saha için seçilenler arasında. Başkan Özbek'in keyfini kaçırdı ancak Başkan Dursun Özbek, Hakan Çalhanoğlu gibi çok fazla içten davranmadığı için İlkay'a mesafeli. Alman Yıldız'ın aynı zamanda Fenerbahçe ile dirsek temasında bulunması ve kendisini firmasının reklamlarında oynatan Ali Koç'a da yeşil ışık yakması, Galatasaray Başkanı'nın keyfini kaçırmış durumda. Bu yüzden sarı kırmızılı formayı giymeyi çok istemesi halinde İlkay'la görüşmelerin olgunlaştırılması, kendilerini sarı lacivertlilerle bir açık artırmaya sokma gayreti hissedilmesi halinde hemen durdurulması talimatını verdi.